Açıl! Açıl ya! Allah kahretsin. Yolda almalı ya. Havalandırma falan. Ne yapıyorsun? Aylin iyi misin?
Kibritçi kız masalını duydun mu hiç?
Aylin.
Kibritçi kız donmak üzereyken her kibrit çöpüne bir hayal kurup onlarla ısınırmış, biliyor musun?
Aylin. Aylin bana bak. Bana bak. Aç gözlerini. Aç gözlerini bana bak. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulacağız. Tamam mı? Kurtulacağız buradan.
Çok üşüyorum Tilki. Yanıma otursana. Hayallerimizle ısınalım, olmaz mı?
Tamam. Gel yamacıma gel şöyle. Oh. Neymiş hayalimiz anlat bakalım.
Sadece 3 tane kibritimiz kalmış.
3 tane kibritle var ya biz dünyayı dolaşırız.
Tamam mı? Hazır mısın?
Seninle her şeye hazırım güzelim. Nereye gideceğiz?
Al bakalım damat bey. Kızıma iyi bak ama.
Merak etme baba. Ona çok iyi bakacağım. Bakıyorum hemen başımı bağladın.
Vaktimiz yoktu, ne yapayım? Bir an önce evlenmemiz lazımdı. Hop! Ya yavaş.
Ne yapayım Aylin? Ben bu işlerden anlamam ki. Vals, mals. Hem bu ne ya? Biz İngiliz miyiz?
Bir hayalimi de beğensen şaşardım zaten.
Aylin'cim bu hayal değil. Bu resmen kabus. Şuraya bak. Tiplere bak. Gören de İngiliz kraliyet ailesinin mensubu sanar. Gidin buradan be. Kış, kış.
Erkek değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte. Sırf düğün hayali kurdum diye böyle yapıyorsun değil mi? Açıkça konuş. Sen benimle evlenmeyi düşünmüyor musun yoksa?
Aylin, Aylin. Tabii ki evlenmeyi düşünüyorum. Ama bu konsept bana göre değil.
Allah Allah. Tamam. Düğünü sen organize et o zaman.
Seve seve. Gel abicim, gel.
Kimi çağırıyorsun? Kim bunlar ya?
Yapıştır.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne var kızım, eğleniyoruz işte, baksana ortama ya.
Düğünüm ne hale geldi ya? Bunun ne işi var burada ya?
Ne var ya, senin hayalinde de vardı.
Ben çağırmadım ki, kendi gelmiş. Bak bak fesata bak. Nasıl bakıyor, nazar değdirecek düğünüme ya.
Ya tamam Aylin, sakin ol ya. Düğündeyiz, duyacak mısın kızı, misafir o.
Savaş da burada.
E tamam, ne güzel işte. Tamam, küsler barışır. Bak ne güzel iyi tarafa geçmiş herkes. Eğlenmene bak ya.
İyi madem. Oo, Orhan abi iyice kasaba bağladı ya.
Aylin,
Efendim.
aç gözlerini. Tamam mı? Aç gözlerini. Uyuma. Bak düğün daha yeni başladı. Misafirler yeni geldi. Ayıp. Aylin. Bak. İki kibritimiz daha var burada. Bak iki kibrit daha var. İstediğin yere gideriz. Tamam mı? İstediğin yere gideriz. Evlendik bak. Balayına gidelim mi?
Biz evlendik. Tamam ama sen bana evlenme teklif etmeyi unuttun.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Nasıl bir teklif istersiniz hanımefendi?
Öyle klasik bir şey olmasın. Yani hem romantik hem de heyecanlı bir şey olsun, olur mu?
Sıkı tutun. Aklını başından alacağım senin.
Koş Aylin koş.
Bu ne ya? Ne biçim hayal bu?
Matrix'teyiz işte.
Ne Matrix'i? Hani evlenme teklif edecektin?
Kızım zaten az vaktimiz kalmış. İnsanlığı kurtarmadan olur mu ya? Ayıp.
Aklınca evlenme teklifini gümbürtüye getireceksin değil mi?
Ya bak klasik bir teklif istemiyorum dedim. Ben de işin içine aksiyon kattım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evlenme teklif etmeden ölüp gideceğiz.
Ya bir dur ya.
Bu mudur yani?
Budur işte kızım. Ne ararsan var içinde aksiyon, aşk, nefret, kin, hırs. Daha ne?
Evlenme teklifi nerede?
Aylin, benimle evlenir misin?
Sen dünyada tanıdığım en büyük öküzsün.
Teveccühünüz. Aylin, vallahi peşimizde. Ensemize çabuk cevap ver.
Tamam, kabul ediyorum öküz.
İşte bu. Ne haber lan tipsiz?
Yüzük almamışsın.
Aldım. Almaz olur muyum ya? Aha bu kadar pırlantası bile var.
Nerede peki?
Düşmüştür koşarken kesin. Ya da cam göz almıştır kesin. Uyuma, uyuma güzelim, uyuma. Tamam. Aç gözlerini, uyuma. Bak bir kibritimiz daha var. Son bir hayal hakkımız daha var. Tamam. Henüz bitmedi. Henüz bitmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.